Vay canına. Havuz partisine geldik kızlar. Köpük partisi. Havuzumuz da çok güzel. Köpük köpük olmuş her yer. Burada bir tane daha temiz suyumuz var. Bu da havuzumuz. Bunun içine gireceğiz ve burada yıkanacağız. Oturmak istiyorum ben. Ay saçlarımı da yıkamak istiyorum. Kafamı da gösterelim şöyle. Hah, burada böyle durmak istiyorum suyun içinde. Asil'cim suyun içinde dursun bak, durmak istiyormuş. Hah. Aa canım benim, ben de gelmek istiyorum senin yanına. Böyle suyun içinde. Bu su çok sıcak. Jacuzzi keyfindeyiz şu anda. Evet, şimdi köpük partisi başlasın. Aa, köpük partisi yaşasın. Yaşasın. Köpük partisindeyiz. Ben de kayacağım, geleceğim yanına. Wow, çok güzel. Çok güzel. <laughs> Evet, şimdi oradan çıkıp buraya giriyoruz. Buralarda eğleneceğiz. Ay kızlar, iyi ki gelmişiz. Ama içecek de içmek istiyorum ben. Asil Aslan, şurada masada içeceklerimiz var. Bize verir misin? Ya içecekleri niye suya sokuyorsun Asil? Aa, onlar olmaz Asil Aslancığım. Bak burada çok güzel içecekler var. Hemen Barbie'lerimize verelim. İçsinler içeceklerini. Aa, evet. Aa, içinden renkli boncuklar çıktı. Bu Barbie'mize de verelim. O da içsin.
Elimi yıkayacağım.
Ay çok güzel. İçinde neler varmış bakalım. Aa, bunun içinde de bir şey var. Dur. Ne var içinde? Asil bir şey var içinde bunun.
Yıkayalım.
Hemen suya bir sok bakalım hadi onu. Çok merak ettim. Aa, bir şey daha çıktı. Asil Aslan. İçinden bir şey daha çıktı. Aa, bu ne ya? Bu şeye benziyor. Onu da yıka bakalım, bir görelim. Dur ben de elimi şurada yıkayayım. Bakalım. Aa, bu kolye. Bu hangi kolyenin? Aa, melek kolyenin. Kelebekli olan. Aa, o ne? Kelebekli olan şeyin. Barbie'nin, Asil Aslan, ona verelim hemen. Aa, neyse olsun. Bir şey olmaz. Başka bir şeyler var mı? Bir şey daha var Asil. Dur, bir şey daha var.
Ben altını Anne, ben altını değiştirdim.
Taş var. Ha. Değiştirme, değiştirme, şimdi yine ıslanacak zaten. Barbie'ler oynuyor musunuz kızlar? Her tarafınızı böyle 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 yapacağız sizin. Köpük partisine geldik. Oturmaya mı geldik kızlar? Saçlarınız başlar. <laughs> Köpük oldu. <laughs> Köpük partisindesiniz. Burası köpük partisi. Çok eğlenceli.
Ölmemiş.
<laughs> Ay ay ben de gireceğim, ben de gireceğim. Ay yüzüne gözüne bak. <laughs> Yüzüme gözüme nasıl olmuşum ya. <laughs> Ay çok güzel, çok eğlenceli. Çok güzel eğleniyoruz. Ay ben de gireceğim. Asil yüzüm gözüm gözükmüyor. Asil Aslan. Ay dur dur dur, suyun içinde çok tuttum beni. <laughs> Yüzüm gözüm gözükmüyor Asil Aslan. Ay ay saçlarım da köpük köpük oldu. Ama çok eğlenceli, çok eğleniyoruz. Uzunca süredir böyle eğlenmiyorduk. Kızlara bakar mısınız kızlara? Kızlara bakar mısınız? Deniz kızı. Şunu şöyle birazcık ortaya getirelim Asil Aslan. Heh.
Ayağını yıkayalım.
Evet, her tarafını yıkayalım. Biraz sonra da durulayacağız onları.
Aa, elbisesi ıslandı.
Aa, elbise kız onu niye çıkarmadın? Ay şaşkın. Elbiseyle havuza mı girilir? Yüzün gözün gözükmüyor zaten. <laughs> Heyo, ellerimize bakın. Heyo, çok eğleniyoruz.
Onu köpük yaptım.
Tam bir köpük partisindeyiz. Köpük partisi de böyle olur zaten. Değil mi çocuklar? Bakın. Ah. Ah. Her yeri, yüzü gözü, her tarafları köpük oldu.
Aa! Anne,
Saçlarını da yıkayalım iyice.
anne ben üstümü değiştirdim.
Değiştirme, birazdan değiştir. Benim de kirlendi. Değiştiririz. Benim de kirlendiler zaten. Olsun. Böyle oynamak çok güzel bence Asil Aslan.
Anne elim.
Değil mi? Ay ben şurada oynayacağım birazcık.
Ben üstümü değiştiriyorum.
Biraz da bu yaz da burada böyle iyice köpüklere bulanmak istiyorum. Kızlar siz de gelsiniz. Ay yok, biz hiç kendimizi kirletmek istemiyoruz. Kirlenmiyoruz ki burada. Biz oynuyoruz. Bakın çok güzel. Ah iyi ki de gelmişiz. İyi ki de gelmişiz. Ah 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 ah. Ah eteğim de şey oldu. Köpük oldu. Neyse onu da şöyle çıkartalım da. Burada kurusun. Deniz kızı Barbie gel bakayım sen de buraya. Yüzün gözün gözükmüyordur. Gözlerini açalım, yanar şimdi gözlerin. Benim ellerim de şey oldu, köpük oldu hep. Saçlarını da yıkayalım. Birazdan saçlarınızı tarayacağız. Saçlarınızı kurutacağız.
Değiştireceğim.
Ya. Asil Aslan geldi. Üstünü değiştirdi. Rahat edemedi. Köpük olduğu için. Olsun, köpük olsun. Oh. Ay çok güzel.
Anne kollarımı sıva.
Ah ah ah. İyi ki gelmişiz.
Anne kolum.
Ah. Size de atalım mı kızlar su? Sizler, size de atalım su. Bakın. Oh çok güzel. Eğleniyoruz. Yaşasın köpük partisi. Köpük partisi, köpük partisi. Ya sığamadınız hepiniz. Biriniz birazcık burada durun. Havuzun içine girdiniz hepiniz, burada sığamazsınız.
Aa! Yine
Asil'cim onu değiştirme dedim ben sana zaten. Kirlenecek onlar. Yüzünü gözünü temizleyelim. Yıkayalım. Oh, yüzlerini gözlerini de açalım böyle. <laughs> Ah ah ah. Çok güzel oldular değil mi Asil Aslan?
Al su içmiyor.
Hayır hayır, o su içilmez. O su içilmez. Asil Aslan, durulayalım artık Barbie'leri. Tamam mı? Saçlarını da tarayacağız şimdi. Evet. Çok güzel yıkandı kızlar. Şimdi havuzun içinde birazcık böyle sıcak sıcak su havuzu bu çocuklar. İçinde böyle birazcık duracaklarmış. Keyif yapmak istiyorlarmış Barbie'ler. Heh. Ay çok güzeldi. Değil mi arkadaşım? Ay evet, çok güzeldi. Çok eğlendik. Uzun süredir böyle bir tatile ihtiyacımız vardı. Şimdi böyle duralım. İçinde vücudumuzu böyle böyle dinlendirelim. Hah. Ah ah ah. Ah ah, iyi ki gelmişiz kızlar buraya ya. Ay çok güzel. Çok hoşumuza gitti. Ah, siz gelmediniz halinize yalnız hala orada oturuyorsunuz. Ama biz burada kalmak istiyoruz. Orayı istemiyoruz. Sohbet ediyoruz burada biz. Allah Allah. İyi hadi tamam, siz sohbet edin. Biz de burada güzelce eğlenelim artık. Şu kolumu da şuraya koyayım ki düşmeyeyim. Ah. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın ve like atmayı da unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.